Sevgili seyirciler, bugün yaşadığımız bu iki deprem, iki farklı fay hattında gerçekleşen bir, dep- bir depremlerden bahsediyoruz. Tarihi olarak baktığımızda da pek sık görünen depremler değil. Çifte deprem, duble deprem olarak yanılmıyorsam e, literatürde de yer alıyor. Stüdyomuzda bir konuğumuz var efendim. Kocaeli Üniversitesi'nden Profesör Şerif Barış. Sayın Barış, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Şimdi öncelikle ben bu iki deprem üst üste yaşanınca böyle bir şey var mıdır yok mudur diye literatürde bakmaya çalıştım. Seyrek görülen, e, tespit etmesi de çok zor olan artçı mı değil mi diye depremler olarak ifade ediliyordu ama burada galiba kesinlikle eminiz. İki farklı deprem söz konusu. Bu nasıl olabiliyor, niye oluyor?
Öncelikle tespit etmek çok kolay. Biz genellikle artçı depremi ana şoktan sonra bir aletsel büyüklük daha küçük ve elli kilometre yarıçaplı bir bölgede ve iki yıl içerisinde olan depremleri diye hesaplarız. Dolayısıyla bunun aletsel büyüklüğü sıfır nokta bir düşük olduğu için bu başlı başına iki ayrı deprem.
Evet.
Öncelikle bunu söyleyelim. Elbette bu bin dokuz yüzden beri biz aletsel dönem dediğimiz dönemde Türkiye'de yaşanan ilk defa böyle bir, bir deprem. Yine bu depremin bir özelliğine baktığımızda yedi virgül yedi büyüklüğünde bir deprem. İlk defa böyle bu kadar büyük bir Doğu Anadolu fay zonunda olan bir deprem ve bunun üç tane altıdan büyük artçısı, hele bir tanesi altı virgül altı, diğeri altı virgül üç ve diğeri altı virgül sıfır.
Evet.
Bunların üçü de aslında başlı başına doğuda hasar yapacak büyüklükte depremler.
Birer deprem. Nitekim Elazığ depreminde görmüştük benzer büyüklükte.
Dolayısıyla bunlar arka arkaya bu şekilde olunca, yedi ila on kilometre bir derinlikte olunca gerçekten yıkım etkisi nedeniyle ve yaptığı yırtılma alanı olarak yüz seksen iki yüz kilometre boyunda bir fay kırması nedeniyle ve ivme değerinin yüksek olması sebebiyle oldukça fazla hasar yaptı. Ve bizler tabii ki artçı depremlerin bu şekilde sönmesini beklerken bu depremden açığa çıkan gerilmenin bir bölümü işte Elbistan'daki bir fayda bir depremi tetikleterek ikinci yedi virgül altı büyüklüğünde ikinci felaketi oluşturdu. Bu da bu işin üstüne tuz biberi oldu. Ama şöyle bir avantajımız vardı. İkinci deprem hemen akabinde olduğu için insanlar zaten korku ve, ve bu önemli bir can kaybını azaltan, bu çünkü çok önemli, çok ağır e, ve güçlü bir deprem.
Evlerde değildi.
Bu bizim için büyük bir avantaj oldu aslında bölge için.
Evet.
Bu üç ay sonra olsaydı çok büyük sıkıntı, Düzce'deki problem yaşanırdı.
O zaman daha büyük bir sıkıntı. Evet. Gerçi tabii şunun da altını çizmek gerekiyor. E, depremde sağ kalıp binalardan çıkmayı becerebilenler, başarabilen vatandaşlarımız açısından bir şanstan bahsediyoruz ama maalesef çok sayıda enkaz altında kalan vatandaşımız da var.
Enkaz altında kaldı.
Nitekim kurtarma ekipleri de e, bu ikinci depreme önemli bir bölümü, neredeyse tamamı enkazın üzerindeyken yakalandı.
Evet.
Bu anlamda da olumsuz bir durum maalesef yarattı.
Kesinlikle, ama orada da şunu söylüyoruz biz yine e, profesyonel arama kurtarmacılar Eğer e, bir arama kurtarma yaparken bu binalara girmeden evvel tahkimat dediğimiz binayı güçlendirme ve askıya alma yöntemlerini biliyorlar.
Evet.
Ve bunları da özellikle ben burada yine e, anmak istiyorum. Bu doksan dokuz Kocaeli depreminde Zonguldak maden işçilerinin bu alanda çok önemli çabaları ve çalışmaları var. Arama kurtarma gruplarına bu tahkimat işini öğretenler bu e, değerli ve e, madenci kardeşlerimiz.
Elleri öpülesi insanlar, onları söylemek gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani sadece grizu patlamalarında, maden facialarında değil, geçmişte de gördük.
Hayır, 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 hayır.
En girilmeyecek yerlere gözlerini karartıp giriyorlar. Arama kurtarma ekipleri de aynı şekilde ama madencilerimizin hakikaten yeri çok çok özel. Şimdi hocam şu soruyu sormak isterim size. Siz bu konuyla ilgili akademik çalışmalar da yaptığınız için yedi virgül yedi ve yedi virgül altı büyüklüğündeki depremler ciddi depremler.
Evet, çok.
E, zaten biz de yaşadık işte, hepimizin aklında bir travma, ruhunda bir travma olarak Gölcük depremi duruyor. E, şunu sormak isterim. yedi virgül yedi ve yedi virgül altı büyüklüğündeki depremlerin ayrı ayrı ya da burada işte bugün yaşadığımız gibi üst üste gelen depremlerin yıkamayacağı bina yapmak mümkün müdür?
Elbette mümkün.
Ne güzel bir.
Ee, kesinlikle mümkün. Şunu mutlaka söylemek gerekiyor. Türkiye'de özellikle inşaat, yani yapı mühendisliği ve deprem mühendisliği çok büyük deneyim ve çok iyi mühendislerimiz vardır. Bu anlamda
Bu konuyla ilgili bilgi birikimimiz de hakikaten çok ciddi seviyeye ulaşmış durumda.
kesinlikle.
Ee, bu konuyla alakalı olarak mevzuata baktığımızda mevzuatın da gerçekten çok ama çok büyük e, oranda e, yaptırımlar getirdiğini, e, standartlar getirdiğini de net biçimde söylemeliyiz. Ve fakat bugün siz de gördünüz. Bugünkü izlediğiniz görüntülerde tüm bunları da düşünerek nasıl bir tablo görüyorsunuz?
Şimdi öncelikle bin dokuz yüz yetmiş beş şartnamesi yapı yapmak için kötü bir şartname değildi.
Gayet iyi bir şartnamedir.
Ondan sonraki şartnameler de çok iyidir ama sorunumuz burada şartnameye uygun bina yapımı, mühendislik görmesi, projelere uygun bina yapımı ve tabii ki orada maalesef kişisel hırslar ve binaya işte yapılan maalesef doğru olmayan müdahaleler, taşıyıcı sistemlere yapılan yanlış müdahaleler. Elbette bu iş inşaat mühendislerinin alanı ama bazı binaları çok böyle gevrek yaparsanız, salınıma uygun yapmazsanız da birdenbire böyle olduğu yere yığılıp maalesef bu hasarları oluştururlar. Dolayısıyla orada bence şartname dışı, standart dışı ve e, bilgisizlik ve tecrübesizlik çok büyük oranda var. Ama bunun en temel nedeni de muhtemelen denetimsizlik. Denetimde bizim sıkıntılarımız var. Çünkü binayı tasarlayan mühendisi, binayı yapan mühendisi, aynı mimarı aynı zamanda denetleme mekanizmaları var.
Heh.
O denetleme mekanizmalarını biz doğru yaparsak o binalardan işte iki bin yılından sonra hazır beton ve her dökülen hazır betondan numune alınıp gidip beton kırmalarında beton kalitesi test ediliyorsa demek ki bunun denetim yolları var. Bizler her alanda özellikle bu eğitimi güçlendirip denetim mekanizmasını çok daha sıkı yapmak durumundayız.
Muhakkak ki var. Zaten hocam işte o görüntüler bize çok net biçimde ifade etmiyor mu? Bir bina neredeyse üzerinde sıva çatlağı dahi söz konusu değil.
Evet.
Ama öbür tarafındaki, yan tarafındaki, arkasındaki, önündeki binaların adeta kadayıf deniliyor ya da tost denilen o biçime geldiğini.
Tost, kadayıf. Evet. Pancake diyorlar İngilizce'de de aslında. Aslında şunu da söylemek gerekiyor. Bakın, inşaat mühendisleri bir yapıyı tasarlarken hasar almayacak diye tasarlamazlar. Bina hasar alabilir. O ağır, orta, hafif hasar alabilir. Ağır hasarlı binadan bile canlı çıkmanız mümkündür ama binanın göçmemesi lazım. Sizin söylediğiniz böyle e, tost gibi üst üste binmemesi lazım. Yaşadığımız depremlerde maalesef çok fazla da ders almıyoruz.
Peki e, şunu da sorayım hocam son olarak. Şimdi bu konuyla alakalı olarak çok ciddi e, çalışmalar var. Zaten hocalarımız, akademisyenler Elazığ depreminden bu yana e, bu fay hattının aşağılarına doğru enerji birikiminin devam ettiğini ve tam da neredeyse isim bölge vererek bu fayın neredeyse tam kırılan kısmını işaret ederek risk olduğunu ifade ediyorlardı. Eminim siz de bunu görmüş, siz de bunu e, belki söylemişsinizdir.
Ben isim yer olarak söylemedim ama bin dokuz yüz doksan beş yılında Ramazan Demirtaş ve Rüçhan Yılmaz diye Afet İşleri Genel Müdürlüğü'nde iki arkadaş.
Hı hı. Hı hı. Çok özür dilerim. Bu konuya devam edelim ama arkadaşlar, e, hocam e, arkadaşlarım bekliyorlar.
Tabii. Tabii.
Soğuktalar, tahmin edersiniz orada çok ciddi bir sıkıntı içerisindeler muhabir arkadaşlarımız.
Tabii, tabii. Evet.
Bir ona dönelim, oradan geleceğiz. Peki kamu otoritesinden, yerel yönetimlerden bu uyarıların ciddiye alındığını, bunlar çerçevesinde çalışmalar yapıldığını düşünüyor musunuz? Ya da pratikte neler yapıldı? Bize kısaca bir anlatır mısınız son olarak?
Şimdi bugün iki bin on dört yılında Türkiye'nin afet müdahale planı açıklandı ve illerin bir afet müdahale planları var. Bu planlar belediye ve diğer kamu kuruluşlarıyla beraber, sivil toplum örgütleriyle beraber yirmi beş tane çalışma gruplarına ayrılarak kurumlara çeşitli görevler verildi ve zaman zaman bu tatbikatlar yapılıyor.
Hı hı.
Yalnız her ilin birbirinden başka müdahale planları var ve bu planları mutlaka işte kış şartlarına göre revize etmek gerekir.
Evet.
Ben şu an AKOM'da, İ B B'de danışmanlık yapıyorum. AKOM bu tür çalışmaları İstanbul için yapıyor AFAD'la beraber. Dolayısıyla burada hem kamunun gücü hem yerel yönetimlerin gücünün bir arada olması çok önemli ama şirketlerin, sanayi tesislerinin ve sivil toplum örgütlerinin mutlaka bunlara desteği ve katılımı şart ve şu an bizim yaşadığımız en büyük sıkıntı aslında hafif arama kurtarma yapabilecek sayıda gönüllülerin yetersiz olması.
Evet. Özel sektör.
Dolayısıyla AFAD'ın da, Kızılay'ın da, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin de bu yönde afet gönüllü Eğitimleri var.
Evet.
Buraya gönüllü bulmakta sıkıntı çekiyorlar.
O zaman çağrı yapalım. Bütün vatandaşlarımızı hem bu deprem için hem bundan sonra, çünkü böyle bir yerde yaşıyoruz, gelebilecek felaketler için AFAD'da, AKOM'da bu konuyla ilgili çalışmalar var.
Kesinlikle.
Lütfen oraya başvurun diyelim.
Ama son söz şunu söyleyeyim. Nereden eğitim alırsanız alın, müdahale AFAD'ın akreditasyonu gerektiriyor.
Tabii.
Oradan AFAD gönüllüsü kimliğini mutlaka sınavı başararak almaları lazım.
Muhakkak. Profesör Şerif Barış, çok teşekkür ediyoruz aktardığınız bu çok kısa ama çok önemli hayati bilgiler için.
İyi yayınlar diliyorum.
Eksik olmayın, yorduk sizi, ayağınıza sağlık.
Estağfurullah.
Bu e, kara günde e, bizi kırmadınız, geldiniz.